Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay'dan gönderilen Media Nav Classic cihazımızın Connect Diag Tool hatasını onarımını yapacağız. Cihazımız bu şekilde. Müşterimiz aracına geri görüş kamerası takarken cihazı bu hale gelmiş. Herhangi elektronik bir müdahale yapmadan arızayı çözeceğiz. Bu arada arkadaşlar, Media Nav cihazların, yani hangi sürüm olursa olsun bu tür hatalarının onarımını yapıyorum. Video altına iletişim numaralarımı yazacağım. İletişime geçmekten çekinmeyin. Başlayalım. Evet, cihazımız açıldı. Birkaç güncelleme yaptıktan sonra hazır olacak. İyi günlerde kullanması dileğiyle.